Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bilgi yarışması gibi bir şey oynayacağım.
Allah Allah.
Öncelikle bir bilimle başlayak ya. Benim bilimim çok kötüdür. Bir çökelme tepkimesiyle oluşan katı maddeye ne denilir? Bilmiyorum. Ama diyeceğim. Heh, yanlışmış. Okumayacağım. Siz okursunuz. Bence yankı diyeceğim. Doğru. Termal füzyon ne demek? Ne bileyim. Isıtma mı?
Allah Allah.
Gergimeymiş. 3 horoz ve 2 koyunun toplam kaç ayağı vardır? 3 kere 2 6, 2 kere 4 8, 8 artı 6 14.
Allah Allah.
İnsan kulağının duyduğu üst sınır frekansı kaç hertz'tir? Ne bileyim lan. 10.000 mi? Her sene yaklaşık olarak kaç adet yeni canlı türü keşfedilmektedir? 50 mi? 50 galiba. 18 diyecektim de çok az diye 50 dedim. Herhangi bir mekanik enerjiyi elektrik akıma çeviren aygıt nedir? Ne bileyim ben. Herhangi bir organın olması gerektiği yerden farklı olarak vücudun başka bir yerinde bulunmasına ne denilir? Ya bunu biliyorum da ismini bilmiyorum.
Allah Allah.
Hani salla salla gitsin. Kalça kemiklerin arasında bu mu? Bu mu? Of ya, hafsalaymış. Neyse ya, bilimi et bir şey yap. Başka bir şey yapak mesela, ne olsun? Coğrafya. Coğrafyam birazcık iyidir. Ama değişik sorular çıkmazsa. Hangi semt İstanbul'un vardı ama Galata Avrupa. Soğuk iklim kuşağında bulunan donmuş topraklara ne denir? Hiç bilmiyorum. Doğu. Mersin.
Yeter yeter.
Adana'ymış. Gece bağlarında dolanıyorum. Gece dedim, gesiymiş. Gesi ne lan? Ankara.
Allah Allah.
Kayseri. Ha, her şeyde Kayseri. Her şeyde. En derin noktası hangi ilimizin açıklarında yer alır? Sinopluyum, Sinop çıkarsa zort yani. Bilmiyorum ama. Hadi Sinop.
Bol akımlı
كلنا سلمان كلنا محمد كلنا سلمان كلنا محمد.
Doğan tarihte pek çok Türk toplumu lak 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 lak. Hiç oradan. Hangi adla birleştikten sonra hangi adla alınır? Mezopotamya değil mi oğlum?
Allah Allah.
Oğlum. Şarkı Arap ne? Siktiğim araba. En çok kullanılan köy ismi. Yeşilköy. Yeniköy. Yeniköy ne ya? Ya ama basitti son soru ya. Son oh no! Ama son soru işte süre yetmedi. Söyleyeyim mi? Spor. Spor hariç çok şey olmam ama. Okçuluk Dünya Kupası'nın dördüncü ayağında hangisidir? Tabii. Hangi handbolda hücuma yönelik topla yapılan teknik bir harekettir? Bunu da çalmayın. Amerikan bilardosunda
Oh my God.
8 14 lan yoksa.
Oh my God. Oh my God.
Ya ben bilardo çok bilmiyorum.
Oh.
Passolig taraftar hangi takımdır? <laughs> Hakiko.
Sik kafalı uşak.
Adın ne senin lan? Söyle söyle söyle. Tamam tamam.
Trabzon diyeceğim. Çünkü Trabzon salla gitsin. Bu kadardı.